Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan kat kat tel tel ayrılan katmer tarifiyle geldim. Sürekli olarak yaptığım, sipariş aldığım bir tariftir. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına sekiz bardak kadar un aldım. bir yemek kaşığı tuz, yaklaşık iki bardak kadar ılık suyu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için üç bardaktan biraz daha fazla su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre alacağı su miktarı değişebilir. Hamurumuzun yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya alıyorum. Masaya aldıktan sonra özlü bir hal alıncaya kadar yaklaşık beş dakika kadar yoğuruyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamur ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru yoğurma kabında toparladım, masaya aldım. Hiç un kullanmadan hamuru toparlıyorum. Hamurun yumuşaklığını görüyorsunuz. Siz hamuru yoğurdukça hamur sakız kıvamını alacak ve elinize yapışmayacak. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum.
Dinlenen hamuru poşetin içerisinden çıkartıyorum. İlk etapta yuvarlak bir forma, daha sonra silindir bir şekle getirdikten sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra rahat bir şekilde açılması için en az bir on dakika kadar dinlendirin. Daha rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bezelerim dinlenirken bu arada ben de içerisine kullanacağım yağı hazırlıyorum. Sıvı yağ ile yapacağım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir bardak sıvı yağın içerisine dört tatlı kaşığı kadar kavrulmuş un ekliyorum. Dilerseniz unu direkt olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Katı yağ kullanmak istemeyenlerin veya hastalıktan dolayı katı yağın yasak olduğu kişilerin kolaylıkla hazırlayabileceği muhteşem bir tarif. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Pürüzsüz bir hal alıncaya kadar güzelce karıştırıyorum. İçerisinde topaklanma olmamasına dikkat edin. Bir tane bezeyi aldım. Yavaş yavaş açıyorum. Hiç un kullanmıyorum dikkat ederseniz. Sadece ilkini açarken biraz un kullandım. Daha sonra içerisine sürdüğüm yağ ister istemez masaya yapışıyor. Masaya yapıştığı zaman da bezeyi üzerinde açıyorum. Hamur kendiliğinden açılıyor. Her yerine değecek şekilde bol bol sürdüm. Katmeri katlıyorum. Bezeyi aldığım yere bırakıyorum. Üzerini kapatıyorum kuruma yapmaması için.
İlk defa deneyenler için birkaç tane daha hazırlıyorum. Ben genelde videoları acemiler için hazırladığım için ister istemez biraz videolarım uzun oluyor. Daha çok eğitim videosu formunda hazırlıyorum. Baklava tarifleri, içli köfte tarifleri, mantı tarifi, birçok tarife yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yıllardır sipariş aldığım tariflerimi sizlerle paylaşıyorum. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalırsa yorumlar kısmından yazarsanız mutlaka sizlere dönüş yaparım. Aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Bu da hiç merdane kullanmak istemeyenlerin kolaylıkla hazırlayabileceği bir teknik. Yağı bol bol sürüyorum. Katladıktan sonra kenara alıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra üzerini güzelce streçle kapatıyorum. on dakika kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Hamur yağı biraz içerisine çeksin. Yaklaşık bir on on iki dakika kadar dinlendirdim. Undan destek alarak elimle biraz büyütüyorum. Bu şekilde açtıktan sonra kenara alıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla istediğim büyüklüğe gelinceye kadar açıyorum. İçerisinde sıvı yağ olduğu için ister istemez yandan sağdan soldan patlamalar olabiliyor. Hiç önemli değil, hamur yağını çekmiştir. Bu yüzden kat kat ve tel tel olacaktır. Birkaç tane hazırladıktan sonra bu şekilde merdane yardımıyla açıyorum. Dilerseniz elinizle de açabilirsiniz ama merdane ile daha eşit açılıyor. Tavayı iyice ısıttım. Tavaya biraz yağ sürdüm. Katmerimi tavaya yerleştirdikten sonra orta ateşin altında bir ateşle pişiriyorum. Ara ara çeviriyorum. Ocağın altını da ara ara kısıp ara ara yükseltiyorum. Ayrıca birçok katmer ve lavaş tarifine de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yufka yapım tarifine de kanalımdan ulaşabilirsiniz.
Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Ben katmerleri biraz ince seviyorum. O yüzden ince hazırladım. Dilerseniz daha büyük bezeler yapıp daha kalın katmerler de yapabilirsiniz. Katmerlerimin hepsini aynı şekilde pişirdim. Sizler için doku testine geçiyorum. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.